Rusya'nın başkenti Moskova, Cuma gecesi Krokus Belediye binasındaki konser salonunda gerçekleşen terör saldırısı ile sarsıldı. Terör örgütü IŞİD tarafından üstlenilen saldırıda konser salonunda bulunan en az doksan kişi hayatını kaybetti. Olayda yüzün üzerinde kişinin yaralandığı belirtildi. Kremlin, saldırıyla bağlantılı olduğu belirtilen on bir kişinin gözaltına alındığını ve dört kişinin ise saldırıyla doğrudan ilgisi olduğu gerekçesiyle tutuklandığını bildirdi. Rus yetkililer saldırıyı IŞİD üstlenmiş olsa da diğer opsiyonların da araştırıldığını belirtiyor. Kentte hafta sonu yapılacak toplu etkinlikler iptal edildi. Rusya Soruşturma Komitesi, Moskova'daki terör saldırısında altmıştan fazla kişinin hayatını kaybettiğini, ölü sayısının artabileceğini, olayın gerçekleştiği yerde uzmanların çalışmalarını sürdürdüğü açıkladı. Federal Güvenlik Servisi saldırıyla bağlantılı on bir kişinin yakalandığını duyurdu. Bunlardan dördünün saldırıyla doğrudan bağlantılı olduğu bildirildi. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin, hafta sonu Moskova'da tüm halka açık etkinliklerin iptal edildiğini duyurdu. Moskova Bölge Valisi Andrei Vorobyov terör saldırısını ele almak için bir görev gücü kurduklarını duyurdu. Terör saldırısının ardından Moskova metrosunda da yolcular sıkı güvenlik aramasından geçirilmeye başlandı. Putin, yirmi dört Mart'ı terör saldırıları nedeniyle ulusal yas günü ilan etti ve Rusya'ya yönelik bu saldırıyı hazırlayan, teröristlerin arkasında duran herkesi cezalandıracaklarını bildirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dün Moskova'daki Krokus City Hall adlı konser salonunda gerçekleşen ve yüz on beş kişinin öldüğü terör saldırısıyla ilgili yaptığı açıklamada, teröristleri destekleyen herkesi tespit edip cezalandıracaklarını açıkladı. Terör saldırısını kanlı, barbarca bir terör eylemi olarak tanımlayan Putin, aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda masum insanın hayatını kaybettiğini söyledi. Hayatını kaybedenlerin ailelerine gerekli tüm desteğin verileceğini belirten Putin, yakınlarını ve dostlarını kaybeden herkese derin ve samimi başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sizlerle birlikte tüm ülke, tüm halkımız acı içindedir. yirmi dört Mart'ı Ulusal Yas Günü ilan ediyorum, dedi.